Selam sevgili dinleyici. Bugünkü bölümde hepimizin hayatının önemli bir parçasını oluşturan bir konu seçtim. Bugün temizlikle ilgili konuşacağım. Çünkü canım böyle istedi. Titizlik hastası olmakla pis olmak arasında o kadar çok durak var ki. Bazen ne titizsindir ne pis. Bazen de hem titizsindir hem de pis. İnsanların temizlik anlayışları aşırı farklı. Kolay kolay birine titiz ya da pis denmez bence. Önce o kişiyi hayatının her anında birkaç yıl incelemek gerekir diye düşünüyorum. Ben kendimi yıllardır inceliyorum ama henüz karar veremedim. Bazı anlarda psikopatlık derecesinde titizlik yapabiliyorken bazen de aman boş versene rahatlığı geliyor. Temizlik yapmayı bilmek de başka bir olay. Herkes temizliği farklı yapıyor. En zoru da farklı ailelerde büyüdüğün insanlarla aynı evde yaşarken temizlik alışkanlıklarının sorgulanması. Sen yıllardır annenden nasıl toz alınacağını göre göre öğrenmişsin. Ev arkadaşın ay öyle yapılır mı tüm toz eve yayıldı. Önce süpürgeyle çek diyor birden sana. Hayda sen bunu küfrede küfrede yıllarca zorla öğrenmiştin zaten. Şimdi yeni bir katman ekleniyor toz alma alışkanlıklarına. Ben böyle yapıyorum desen bu sefer de yaptığın beğenilmeyecek, yandan yandan bakılacak toz aldığın bütün sehpalara. Bir de annenin titiz olduğunu düşünüyordun yüzyıllardır. Şimdi yeni bir bilgi geldi. Bildiğin her şeyi sarsan. Annen belki de düşündüğün kadar temiz biri değil. Tövbe deyin çarpılırsınız. Annelerin temizlik anlayışı sorgulanmaz. Sorgulamak hiçbir şey değiştirmiyor yani. O yüzden sorgulamaya da gerek yok bence. Çırpma manyakları vardır, bildiniz mi? Her şeyi çırpar Allah çırpar. Önce süpürür, sonra iç organları yer değiştirene kadar çırpar. Kilimleri, halıları, masa örtülerini, battaniyeleri falan. Bazıları da çırptıktan sonra yere serip bir daha süpürür. Allah'ım sana geliyorum. O halıda ne yapmış olabiliriz ya o kadar kirletecek? Çift kale maç mı yaptık? Evin ortasında inşaat mı oldu? Ne oldu yani? Eve ayakkabılarla girsek ne olacak kim bilir? Bu kilimlerin sizden çektiği nedir ya? Bir rahat bırakın. Rahmetli babaannem bize kalmaya geldiğinde temizlik günlerinden önceki günler bunun stresiyle yaşıyordum çocukluğumda. Zaten temizlik yapmaktan nefret ediyordum. Asla zorunda bırakılmadıkça yapmıyordum. Bir de babaannemin yanında yapmak zorunda kalıp hedef tahtasına oturtuluyordum. Evde temizlik olduğu saatler babaannem için en keyifli zamanlar. Müge Anlı'yı izliyormuş gibi heyecanla ve pür dikkat nereyi nasıl süpürdüğüme kilitlenirdi. Gülbin, halının altını da süpür. Oraya temiz bez sür. Git vileda suyunu değiştir. O köşeyi iyi yap. O an babaannem olmasa ben her yerin üzerinden zırt diye geçip on dakikada tüm evi süpürüp beş dakikada da tek bezle her yerin tozunu almış gibi yapacaktım ne güzel. Annem olur da temizlemediğim bir yeri fark ederse de kardeşlerime suç atıp koşturdular orada geri toz olmuş anne vallahi ben her yeri yaptım diyecektim. Neyse artık hayal kurmanın zamanı değil. Babaannemin şahin gözlerinin önünde temizlik yapmak zorundayım. Benim için artık çok geç. Kaçın kurtarın kendinizi. Herkesin temizlik anlayışına kimse karışamaz babaanne demek isterdim ama yemez.
Get oradan gavurun kızı diyebilir bana. Birçok insan temizlik alışkanlıklarıyla övünür. Öyle biri olamadım ya. Bana birçok şey gereksiz geliyor. Mesela tüm çamaşırları ütüleyip kaldıran bir kesim var. Son kırışık bükücüler. beş dakika sonra ellerimizi sileceğimiz ve on dakika sonra da kirlenip kirli sepetine atılacak el havlularını bile ütülüyorlar. Yazın hava kırk derecede bile vazgeçmiyorlar bu huylarından. E bu kadar çileyi çekince de övünüyorlar doğal olarak. Ay yok tatlım, ben ütülemeden kaldırmam. Nevresimleri kağıt gibi olur, katlar öyle kaldırırım. Ben de Almanya taşındıktan sonra aylarca ütü almadım. Gittiği yere kadar gitsin diye bekledim. Ben de bununla övünüyorum. Hadi bakalım. Yaşasın ütüsüz hayat. Neyse ki sosyal medya var da temizlik yapan erkeklerin de var olduğunu gördük. Kendine partner arayan bekar kadınlara sesleniyorum buradan. Kriterlerinize temizlik yapmayı sevme şartını da ekleyin. Benim böyle bir bilgiden haberim yoktu. Çocukluğumda erkeklerin de temizlik yapabildiğini, hatta severek yapabildiğini asla düşünmemiştim. Ben temizlik yapabilen birini buldum. Sevmiyor ama yapıyor en azından, sağ olsun. Buna şükür daha kötüleri de var. Size bir sır vereyim mi? Bazı erkekler temizlik yapmaktan utanıyor. Böyle bir şeyle uğraştığı bilinmesin istiyor. Ayrıca bu erkekler saçma sapan maganda hareketler yaparken ya da homofobik veya ırkçı düşünürken utanmıyor, kendileriyle bazen gurur duyuyorlar ama süpürge yaptıkları duyulur diye saklıyorlar bunu. Olur da eşine toz alırken yardım ettiğini ya da çamaşır katladığını görsek ne düşünürüz onlarla ilgili? Rezillik. Sosyal medyada temizlik videoları paylaşan bir abimizden geçen gün hoşuma hiç gitmeyecek şeyler öğrendim. Çamaşır makinesini temizledi iki saat. Çamaşır makinesi bu kadar ilgiyi hak edecek bir makine değil bence. Onun görevi temizlemekken ben de onu mu temizleyeceğim saatlerce? Bu durum keyfimi kaçırdı. Videodaki abimiz çeşit çeşit bez ve fırçayla en küçük noktasına kadar her yerini temizledi makinenin. Madem bu makine bu kadar kirli, o zaman nasıl tertemiz çamaşırlar çıkıyor içinden anlamadım. Bunları konuşmamız lazım, çok önemli. Benim çamaşır makinesinden beklentilerim belli. Biz de kanalizasyonda falan çalışmıyoruz yani. Az kirli çamaşırlar veriyoruz ona. İçini o kadar kirletecek bir şey yapmadım ben. Ya bizim makinede pisse diye bir korku saldı içime o videodan sonra. Bir kez temizlemekle de bitmeyecek ki. Benim şu an temizlik rutinimde çamaşır makinem asla yer almıyor. Onun bir kez kirli olduğunu fark edip temizlersem bittim. Yavaş yavaş rutinime girmeye çalışacak. Eğer birkaç kezden sonra da temizlemezsem bu sefer de çamaşırlarım eskisi kadar temiz gelmeyecek bana. Allah'ım ne günah işledim ben. Öğrenmez olaydım, görmez olaydım o videoları. Herkesin temizlikte hassas noktası farklı. Ben orta derecede temiz olduğumu düşünüyorum. Bazen Gökhan'ın bazı hareketleri beni delilendiriyor. Bazen de ben onu çıldırtıyorum. Çünkü ben daha titizim, o daha düzenli. Mesela bezler arasındaki hiyerarşiden haberi yok. Mutfakta kullanılan bezler hiyerarşinin en üstündedir.
Onlar mümkün olduğu kadar çok pis işlere bulaştırılmaz. İşte mutfakta bir yeri köpükledikten sonra durulamak ya da kurulamak içindir onlar. O an elinde mutfak bezi var diye onu her yere süremezsin. Bir yeri sildikten sonra da onu hemen yıkaman lazım. İşte ben bunlara aykırı bir durum gördüğümde gözüm kararıyor, bayılacak gibi oluyorum. Eleştirince de kendimi rahmetli babaannem gibi hissediyorum. Bir defasında yıkanmamış sebzelerin yemek yiyeceğimiz kapların yakınında görünce bunları yıkamadan bir araya getirmeyelim dedim Gökhan'a. Başka bir gün dışı yıkanmış yumurtaya temiz muamelesi yapılınca meyve ile yumurtanın arasındaki farkı açıklamak zorunda kaldım. Gökhan'a göre onlar aynıydı. Sulayınca aynı oldular yani. Yumurtanın bir hayvanın götünden çıktığını söylemek zorunda kaldım aradaki farkı anlatabilmek için. Sonuçta yıkanmış ayakkabıyı tabağa koymayız değil mi? Bak ben gene iyiyim. Annem tabaktan sehpanın üzerine düşen katı yiyecekleri bile yemiyor. Pislendi bunlar diyor. Bazılarının üfleyip yediği şeylere başkaları bomba gibi davranıp dokunmak istemiyor olabilir. İşte bu manyaklıklar seviye seviye. Gerçi annemlerde yaşayan iki tüylü canlının da annemin manyaklık seviyesine katkısı oldu. Yok yok, kardeşlerimden bahsetmiyorum. Onlar da tüylü de iki kedi kadar olamazlar. Oreo ve Dobby. Dobby cins bir kedi olduğu için ona dokunduğun an tüm evrene binlerce tüy dağılıyor. O evde toz almak kadar boşa yapılan bir eylem yok. Bir de o şebekler gıcıklığına gidip koca popolarını yeni toz alınan yere sürte sürte insanın suratına bakıyorlar. Hayatımın birçok anında kedi ve köpek aşkıyla yanıp tutuşuyorum. Sonra annemleri ziyarete gidip vazgeçiyorum. Bu tatlış hayvanlara olan sevgim ve aşkımdan daha çok sevdiğim bir şey var. Rahatlığım, keyfim ve kahyası. Zaten bayılmadığım bir eylem olan temizliği daha sık yapmama sebep olabilecek hiçbir şey istemiyorum hayatımda. Gayet mantıklı. Ev kirlenmesin diye yaşamayı bile erteleyebilirim ben. Daha az toz olacaksa evde daha az nefes almayı deneyebilirim mesela. Tutarım nefesimi. Bak tuttum. Çamaşır suyu aşıkları burada mı? Son iki yıldır çamaşır suyu almıyorum eve. Ama onu çok özlüyorum. Sanki hiçbir şey tamamen temiz olmuyor gibi geliyor. Eskiden foşur foşur dökerdik. Oh, o rahatlama hiçbir şeyde yoktu valla. Öksürmekten bayılacak seviyeye geliyordum döktükten sonra ama olsun. Onun varlığı yeter. Merhaba, ben Gülbin. Çamaşır suyu bağımlılığımı yenmeye çalışıyorum. Umarım hepimiz başarabiliriz. Favori temizlik eylemim ocak silmek. Dağınık çalışıyorum mutfakta. O yüzden her yemek yaptıktan sonra mutlaka tezgahın tamamını ve ocağı silmem gerekiyor. En sevdiğim aşama ocağı silip son noktayı koymak. Sarı bezi ait olduğu yere koyarak gururlu bir şekilde çayımı alıp salona ilerlemek. En nefret ettiğim temizlik eylemlerim ise şöyle. Evi süpürmek, toz almak, camları silmek, balkon yıkamak, halı yıkamak, koltuk silmek, ayna silmek, perde yıkamak, bulaşık yıkamak, ütü yapmak, kapı silmek, lavabo yıkamak, klozeti yıkamak.
Temizliği mecburiyetten yapan bir çift olarak robot süpürgeler çıkar çıkmaz aldık tabi. Türkiye'de yüz otuz metrekare evimiz olduğu için yeterince mantıklıydı onu almak. Robot süpürge her yere erişsin diye önden bir saat evi toplayıp yerde ne varsa kaldırıyorduk. O aşama bile yoruyordu beni. Bunu yapan süpürge de yapar ne var diyordum ama ona da üşeniyordum. Robot süpürgenin olmadığı zamanlarda tek başıma evin temizliğini dört saatte bitiriyordum. Süpürge, vilada, toz, tuvalet, banyo derken nasıl zaman geçiyordu anlamıyordum. Haftada en az dört saat temizlik yapınca da hiçbir yeri kirletmemek için üstün çaba harcıyordum. Şimdi Almanya'daki evimiz kırk beş metrekare. Temizlik günümüz diye bir şey yok artık. Bir yeri tozlu görünce süpürgeyi alıyoruz elimize, biraz şuraya, az da buraya derken tüm evi süpürmüş oluyoruz beş dakikada. Geri kalan işler de yine spontan ve hızlı oluyor. Bu konuda hayatımdan aşırı memnunum yani. Son yıllarda minimalizme kafayı taktım. Yeni evimizi de bu felsefeye bağlı olarak oluşturduk. Birkaç mum, iki çiçek ve iki çerçeve dışında ortalıkta hiçbir şey yok. Toz alması da aşırı kolay. Hayalimdeki ev buymuş. Eskiden T L C'de temizlik hastaları diye televizyon programları oluyordu ya, bayılıyordum onlara ya. Ay onlar o pis evleri temizledikçe ben rahatlıyordum. Sonra diyordum ki ben de kendime dağınık diyorum. Şuna bak. En azından benim dolabımdan kurt çıkmıyor. O titiz insanlara da helal olsun valla. Nasıl giriyorlar o evlere anlamıyorum. Bizim balkonda birkaç örümcek ağı gördüm. Mümkün olsa astronot kıyafetiyle çıkacağım balkona. Sürekli temizlik yapıyoruz ama her seferinde aynı derinlikte olmuyor. Bazen kendimizi parçalıyoruz ve sonra gerilim filmi başlıyor. Yeni temizlenmiş ev gerginliği diye bir şey var. Herkes yaşamıştır bunu. Küçükken annelerimizin oraya basma daha yeni sildim diye çığlıklarının aşağı sokaktan duyulduğu anları düşünüyorum da az bile yapmışlar. Ben olsam gözümden alev çıkarırdım bir de. Saatlerce götünden ter akana kadar temizlik yaptıktan sonra canım birden çekirdek çitlemek ister. Reddedersin o isteği ilk önce. Yok sayarsın. Ama o susmaz. Bu sefer de televizyon izlerken cips yiyelim diye bağırır içinden. Hadi kendini susturabilirsin de. Ya evin diğer üyeleri? Annelerinin temizlik yaptığı evde bir saat sonra koltukta tost yiyen çocuklar olur. Annelerin o çocuklara bakışları delicidir. Göz göze gelmemeye çalışın o anlarda. Ben hayatımda bir kez o anı çok sarsıcı bir şekilde yaşadım. Üç kız arkadaş yaşadığımız evi saatlerce temizledikten sonra duşlarımızı aldık, tam böyle rahatlayacakken bir arkadaşımız oturmaya geldi. Oturmaya gelen arkadaşımız saçlarıyla oynamaya başladı. Tutup tutup dökülen saçlarını gözümüzün içine baka baka yere attı. Bir yaptı, iki yaptı, üç, dört, beş. Şimdi düşününce bile fena oluyorum. O an bir peygamber sabrı geldi. O saçlarla öyle oynanmaz, böyle oynanır deyip saçını başını yolmak geldi aslında içimden. Çok zor bir saatti. Ev arkadaşlarım benden daha titiz olduğu için hepimizi delirten o davranışın dedikodusu daha sonrasında çay eşliğinde yapıldı tabii.
Bir de ertesi gün temizlenecek ev rahatlığı var. Zaten yarın temizlik yapacağız diye bir salonun ortasına sıçmadığımız kalıyor. Normalde dökülen her saçımı toplar hemen çöpe atarım. Temizlikten son bir iki gün önce ise yere atmaya başlıyorum ben de. Rahatça çekirdekler çitlenir televizyon karşısında. Böyle üstünü sağa sola çırparsın. Oh! Evdeki birçok sıkıntıyı görmez olur gözlerin. Ve sihirli cümleyi söylersin. Neyse zaten temizlik yapacağız. E Kurban Bayramı da geldi. Yaptınız mı bayram temizliklerinizi? Bayramlarda hep ebeveynlerimizi ziyarete gittiğimiz için evde bayram geçirmezdik. Bayram temizliğinden de muaftım bu yüzden. Şimdi de gurbetteyiz. Kimse gelmiyor. Tatil de yok zaten. Şayse. Bayram temizliği olayını tam olarak anlayamıyorum. Zaten düzenli temizlik yapılıyorsa o evde derin bayram temizliğine gerek var mı acaba? Belki de ben hiç yapmadığım için konsepti bilmiyorum. Derin değildir belki de. Günlüktür ama bayramdan önce yapıldığı için ona bayram temizliği deniyordur. Bilemiyorum. Sonuç olarak ev zaten kirlenecek ya, çok yormayın kendinizi. Yapana kadar insanın gözünde büyüyen, yapınca da iyi ki yapmışım dedirten ama hemen etraf kirlendiği için de zevki çok uzun sürmeyen şeydi bugün konumuz. Yok yok, evlilikte cinsellik değil, ev temizliğini kastediyorum. Sevgili dinleyici, size benden son bir kıyak. İnsanları tanırken de temizlikten faydalanabilirsiniz. Yeni temizlediğiniz evde ekstra titiz davranan kişiyle tereddütsüz arkadaş olun. Evlenin, ahiretlik olun falan. Pasaklı davrananların evine de ne kadar kırıntılı yiyecek varsa alın gidin. Çayın yanında galeta yemenin keyfini çıkarın. Bir daha da o insanla görüşmeyin. Oh yarasın.